Dostlar selamlar. Bugün Orta Çağ serimizin e, yeni bir bölümüyle karşınızdayım. E, videoya başlamadan önce arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olursanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. En son hatırlıyorsunuz ki ekonomik zorlukla boğuşuyorduk. Bunun sebebi de yatırımlara oldukça e, hayvan gibi e, basmamızdı. Yatırımlara bastığımız için de parasal olarak çöküşe girmiştik. Hem bunu düzelttik hem eski save'imize dönüp Memlük'e girmedik. Çünkü Memlük'ün o kadar çok toprağı var ki hem paramızı sömürüyor e, korladığımız zaman hem de e, inanılmaz içimizde isyanlar çıkarıyordu. Bu yüzden önce kendi yerimizde saymaya çalışıyorduk. Bir isyan e, durumu da söz konusu. Low Army ve Building Upkeeping diyor. Low Army diyorsa bir army basacağız o zaman. E, o yüzden isyan etmesin ordu. Şimdi ordumuzu gelelim şöyle bir basalım. Eski haline getirelim ordumuzu. Şu şekilde bir on birim bassak yeter diye düşünüyorum. Paramızda bir sıkıntı var mı? Paramızda bir sıkıntı yok. Çok güzel. Investmentlarımıza devam edemiyoruz. Bunun devam edemememizin sebebi inanılmaz bir şekilde belimize kambur olması, kambur yük olmasıydı. Paramızın değerlenmesi için tekrar bunu faize atalım ki paramız değerlensin. Ee, böyle bir zorlukta, ekonomik zorlukta bunu kullanabilirim savaş durumunda falan. Ee, Low Army'den büyük ihtimalle isyan yiyebilirim. Şu an bayağı bir e, building upkeep demiş. Buildinglerime devam edeceğim. Ama o isyan çıkarsa ben bir tık zortlayabilirim. Şu şekilde mesela ne yapabilirim? Resource speed'imi arttıran var. Sawmill'imi arttıran var. Oo, tapınaktan cami yaparak güzel paramı katlayabilirim hocam. Çok güzel, çok güzel. Bunu yapalım. Ee, building upkeep dememesi lazım artık. Hani şey mesela ne diyor? Ee, ordum artık çıkarabiliyor muyum? Buna yüksek, yüksek öncelik verelim. Yoksa isyan yiyeceğim gene. Yani ordum yok diye, ordum az diye isyan yiyorsam da yok artık ya gerçekten. Şu orduyu bir at. on sekiz birim. Evet, bir dukata düştük gene. Bir dukata düştük gene. İsyan durumu ne durumda? Hala low army. Mecbur o isyanı yiyecek miyim yani ben şu an? Sanırım o isyanı yiyeceğiz. Aynen. doksan dokuz. Bakalım isyanda bana ne kadar verecek yer. Evet, şu an isyan geldi dostlar. Ve evet. Kaç birim askeri var bunun? Ulan bütün askerleri de o alıyor arkadaş, anlamadım ki. Dur, en azından isyan çıkıyorsa eşit olalım. Biraz önceki save'e dönelim. Eşit olalım en azından. sekiz olur. Bana iki mi verecek o zaman? Anlamadım ki yani. Çok saçma yani. Ne, niye bu isyan çıkıyor anlamadım. Yorumlarda belirtirseniz çok... Oo, bir dakika. Bu en kötü save'e döndü şu an.
En kötü save'e döndü. Şu an buradaki isyan oranı da yüzde doksan beş. Bir dakika. Load game'de. bin üç yüz dörde tekrar dön. Şu an inanılmaz can çekişiyoruz ya. Gerçekten. O isyanı bastırırsam ülke büyük ihtimal düzene çıkacak ama o isyanı bastıramazsam büyük ihtimal zortlayacağız. Eski yerden tekrardan başladık. Yani şu an etkilenmiyorum. Tamam, o zaman e, madem bunu şey yapmıyorsun. Okey, sıkıntı yok. Bundan bir isyan yememek için bunları kesiyorum, tamam mı? Bunları kesiyorum. Bunlar kalsın. Şu temple yapacağım arkadaşlar. Bunu daha yeni gördüm. Bunu yapmam gerekiyor. Biraz da para çekeceğim. İsyan yemek istemiyorum çünkü. bin iki yüz kadar da para çektim. Bunun üstüne de bunun üstüne de onlar inşa edile dursun. Bakalım ne kadar da inşa ediyor. Güzel, hızlı inşa ediyor. Bunun üstüne de ne yapabilirim? Şunu kapatalım bir. Güzel. Ee, bu is-, parasal mevzuyu çözmek için bunları düşürelim. Investment'larımızı düşürelim. Ondan sonra investment'larımız düştü. Ona rağmen hala eksi yiyor muyum? Vallahi yemiyorum. Tamam, çok güzel. Şu an yemiyorum. Güzel. Investment'larımı düşürdüğüm anda demek ki eksi yemiyorum. Çok güzel. iki ile basıyorum. Mükemmel. Ordusal anlamda da şu an sanırım bir problemim yok. Varmış. Low army diyor. Büyük ihtimal army dediği bu. Bunu düşürdüğüm zaman çıktı çünkü o. Yanlış mıyım? Sanırım doğruyum. yirmi altı verelim. Bak yirmi altı vermeme rağmen yirmi altı vermeme rağmen bu çıkıyor. Mesela şunu biraz daha artır mesela. Hayvan gibi artır. Askeriye veriyorum kardeş. Ver mesela biraz da. E kanka sen bu bayağı isyan çıkacak diyorsun yani. Hani nasıl bir önlem alabilirim ki bunu anlamadım. Investing production, production derken bankruptcy'den de gittik. Tekrar dönelim. Tekrar dönelim. Şeye döndü bu. Filmlerde olur yani. Bir şeyde başarısız oluyor adam. Ge- ya, zamanda geçmişe dönüyor. Ulan ya gerçekten inanılmaz yani, nasıl bu bok çukurundan kurtulabiliriz dostlar? Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ya E U dört dışı olsa hemen çözeceğim ama bu arada E U dörde de başlayacağız, başlayacağız dostlar. O seriyi de izlerseniz muazzam olur. Şimdi şuralara bakalım bir neler şey yapıyormuş mesela. Şu şekilde. Your bank account will change fifty demiş.
Tamam. Yüzde yüzleyelim. Bu şekilde isyanı düşürebiliyor muyuz? Hoppa. Tamam, konsül çağır dediğimde okey. Manpower şey yapıyor. Bu ne yapıyor? Hmm. Okey. Mesela şu artırıyor. Bunlar güzel benim için. Ama bunlar kötü. Tamam. Okey. Bunlar okey. Bunlar okey. Parasal anlamdaki bu krizin krizi o şeylerle çözecektik. Şunları bir durduruyorum. Şöyle camilerimizi yapalım hemen. Çok güzel. Hatta bunları da başa çekmeme gerek var mı? Sanırım yok ya. Sanırım yok. Yani bu şekilde. Ama o isyanı çözmediğimiz sürece bu ülkenin beli büyük ihtimal doğrulmayacak. Yani e, çünkü bütün gücü hep karşı tarafa veriyor. Oradan çıkmamız imkansız. Büyük ihtimal buradaki dengeleri kurtarmam gerekiyor benim. Buradaki dengeleri kurtaramadığım için o kadar çok isyan yiyorum. O yüzden buraya bir kollamamız lazım. yüzde on üçte kaldı hala. Şu anda hiçbir sıkıntım yok şey anlamında. Ama parasal anlamda sıkıntı var. Para eksiğe düştüğü an o isyanı ben gene yiyeceğim yani. O isyanı yememek için şöyle mesela Treasury will change to demiş. Ee, no, Nobles'larla beş düşecekmiş. Bu Nobles'lar da büyük ihtimalle e, askeri sınıf. Bu askeri sınıfla aramı iyi tutmam lazım o zaman. Mesela şunu almam lazım. Bunu nasıl alabiliyorum mesela? Biraz önce aldım mesela. Neye göre nasıl alabiliyorum mesela onu? Ee, şimdi Advanced Military Mission'ımıza gidelim. O mission'ımızı bir tamamlayalım. Daha sonra buraya gelelim. Şu parayı biraz daha çekelim ki parasal anlamda bir sıkıntı çekmeyelim. Şu şekilde. yedi yüz altmış bir dukatımı aldım. Şimdi o camiler yapıldığı anda bana inanılmaz bir para akışı olacak. O para akışını istiyorum. Şöyle bir şunu alacağım. İsyan başlıyor mu? Yok. İsyan başlamasın lütfen. Artık lütfen yani. Arkadaşlar gerçekten bu ülkeyi bir arada tutmak inanılmaz zor. Hani öyle böyle değil. Şuradan gidelim. Sanırım ülkeyi bir anda o kadar çok büyüttük ki artık şey kalmadı anasını satayım. Hmm, buradan ne gidebilirim? Şöyle spear gidelim. Boş kalmasın. En azından şey açalım. Yer açalım kendimize. Bakalım şu an bir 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 gene gidiyor. Bakalım şey yaptığımızda nasıl olacak? O camileri yaptığımızda nasıl olacak? New Mills açtık. Çok güzel. Şuradan şu şey ihtiyacımızı Bohem'den görelim tekrardan. Yani şu an Balkanlarda öyle şeyler oluyor ki Sırp İmparatorluğu hayvan gibi büyümüş.
Ee, şöyle bir Barrels Production'dan da ilerleyeceğim. Evet, Sırp İmparatorluğu büyümüş dedim. Nazar değdi dedim adamlara. Vallahi çok da güzel oldu. Değsin nazar pezevenklere. Religious Fanatizm'den eksi yüz yirmi beş gidiyor. Yani mesela neyden gidiyormuş? Low Corruption Level'dan gidiyormuş. Corruption Level. Low Corruption Level. Mesela ne oluyor kanka low? Council Cult demiş. Council Cult yapınca hayvan gibi param gidiyor. Pekala. Hayvan gibi artım var ama hala bir şeylerden eksi yiyip isyan çıkmasını bekliyorum ya. Gerçekten inanılmaz. Gerçekten inanılmaz yani. Mesela buna verdiğim zaman manufactured good, goods diyor. Reform dediğim zaman ne oluyor? Bunu yapamıyorum. Büyük ihtimal şartları gerçekleştiremiyorum. Mesela şuradan para yerine manufactured goods gideceğim. Mesela o zaman ne olacak acaba? O zaman acaba ne olacak? Increase administrator level by a private workshop demiş. Armory demiş. Ha, bunları da satın alabiliyorum buranın, buranın üstünden. Anladım. Yani şu anda hala eksi bir eksi bir yiyor. Form the ex, bunu bir formlayalım. Güzel. Sailors, sailors, sailors. Best quality. Best quality dedik. Sea Wolves dedik. Let's buy. En iyi gemiden aldım. Northwest South. North'a gitsin ya. Batıya, batıya. Batıya gitsin hocam bunlar. Bad Treasure görevimi de aldım. O para ne? Dayı o para ne? Oha. Oha oğlum o neydi lan? Mesela ha şu an isyan çıkmaması gerekiyor. Aynen öyle ya. Gerçekten yeter ya. Yani o parayı nasıl çözebilir? Hala olmadı mı buradaki şeyler? bin üç yüz dört ya şunlar gelse, bak şunlar gelse inanılmaz böyle kendimize geleceğiz de gelmedi ya. Bakalım bu arada video kaç dakika olmuş arkadaşlar? on dakikayı geçtiysek videomuzu bitirelim. on iki dakika olmuş. Bu videoyu burada bitirelim. Abi inanılmaz ya. Savaşamıyoruz şu an. Kaldık böyle. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.